Merhaba, kanalımda hoş bulduk. Herkese yepyeni olaylı fotoğrafları sunuyorum. İman Elbani ve Murat Yıldırım'ın Aziz dizisinden olaylı fotoğraflar geldi. Murat Yıldırım ve İman Elbani neden Aziz dizisine veda ettiler? Herkes şok oldu. Aziz dizisi neden aktörleri diziden ayrılma kararı aldı? Neler olacak? Dizinin başrolüne kim gelecek? Hangi oyuncu gelecek? Olaylı fotoğrafları hemen sizlerle bölüşüyorum. Hiç görmediğiniz olay yaratan fotoğrafla karşınızdayız. Murat Yıldırım ve eşinin olaylı fotoğrafları geldi Aziz dizisinden. Yepyeni olaylı videolar için kanalıma destek olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.